O zaman günaydın diyelim. Ee, ya da günün hangi saatinde izliyorsanız merhaba. Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Sen görünüyor musun bilmiyorum hayatım ama ilk oltamızı saldık.
Görünmüyorum galiba.
Gidiyor. Bakalım. Ee, yemlerimiz verimsiz birazcık. Ee, ama hayırlısı ya. <laughs> Olacağı varsa oluyor zaten. Göreceğiz bakalım. Bir şeyler gelecek mi?
Bir şey geliyor gibi ama hafif sanki, değil mi?
Çok hafif ve
Ama bende de var.
nasıl olduğu anlaşılmadı, anlayamadım.
Bana da geldi bir tane.
Arkadaşlar ilk balığımı yakaladım. Çok güzel. <laughs> Tam kenarından geçmiş valla. Kıl kuyruk mercan.
Benimki de kaçtı.
İşte bir yandan kamera bir yandan şey yapınca böyle kaçırabiliyoruz bazen.
Evet, kamerayı kullanayım derken arkadaşlar. Ama bir tane daha aldım, bakalım neymiş.
Oo, çok güzel. Boyu da ikisinin aynı.
Boylar da gayet güzel.
Beraber geziyorlarmış demek ki.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Bayağı büyük hayatım ama niye dolaşmış öyle?
Dolaşmamış, bir şey bulmuş gelmiş yolda. Oo, gayet güzel. Biz buna kıl kuyruk mercan diyoruz arkadaşlar. Bir sürü ismi var.
Oo, çok güzel bir şey. Balon değilse.
Oo, gö- görüyor musunuz? Geliyor.
Oo, <laughs> umarım balon değildir.
İnşallah, hadi bakalım.
İnşallah balon değildir. Mercandır umarım.
Aa.
Çok heyecanlıyım. Aa, kafa atıyor lan. Allah'ım mercan olsun ne olur ama.
Ne zamandır mercana hasretiz.
Ne olur balon olmasın, ne olur mercan olsun. <laughs> Çok özledim çünkü. Yani yakalamasını, o, onu görmeyi.
Yemesi zaten kimsenin umurunda değil de.
Ama mercan çırpınışı var sanki ya. Aa, iki tane.
Oo, bir tanesi mercan.
Oo, çok güzel. <laughs> Aynen. Nasıl kalamar?
Bir tanesi mercanmış ama belli oldu ya, mercan olduğu hemen belli oluyor yani.
Evet ya. Gerçekten. Hadi hayatım, boş bırakmayalım.
Evet.
Nasıl?
Şimdiden arkadaşlar beş dakikada böyle dört tane balık yakaladık.
Aç. Aynen ya, daha çok yeni gelmiştik halbuki. Nasıl şey?
Akşam akşam herkes doyuracağız gibi bakalım.
Hayatım?
Lütfen balon olmasın.
Balon değilse mercanlı gene. Ha, oo.
Aa, mercana benziyor hayatım.
İki atıyor.
Mercana benziyor evet.
Mercan geliyor vallahi. Gerçekten. Oo, <laughs> mercan.
Dun duru du du, du duru du.
Mercan, mercan.
<laughs> Ben bir an ben de bir yana teknenin işleriyle uğraşıyorum arkadaşlar.
Çok güzel basıyor hayatım.
Oltayı bırakmıştım.
Çok güzel basıyor eğer balon değilse. İkide bir basıyor zaten.
Hadi bakalım. İki dolu boş mercan oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Bence olay,
Ve güzel bir boy. Bence diğerinden büyük.
bence balık bahane ya. Şuraya baksana ortama.
Deliriyor şu an. Geldi.
Oba. Mercan abi, mercanın gelişi belli.
Mercan. <laughs> Hemen kend hemen kendini belli ediyor.
Gerçek mercan.
<laughs> Hadi bakalım.
Aynen. Hadi.
Alıştın artık mercana. Habire mercan. <laughs> Ama mercan geliyor bence.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya da iki balık geliyor. Öyle söyleyebilirim. Bir on beş dakika bekletti bizi. Yoktu hiçbir şey. Geliyor. Ama balon galiba. Tüh ya.
Lanet olsun. Neden on beş dakikadır balık olmadığını kanıtlamış olduk arkadaşlar. Bakın.
Üzdü ya.
Benekli menekli şerefsiz.
Üzdü.
Tüh.
Hepsini yemişler yemin, baksana.
Hmm. İyi kestirmemiş.
Ya. Mercan demiştim bir de o kadar. Kesin balon.
Yavaş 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 yavaş.
Ya.
Güzel boy balon geliyor arkadaşlar. <laughs>
Tüh ya.
Kamışı kıracak şimdi. Oo, çok iyi. Çok iyi boy. <laughs> Çok iyi boy arkadaşlar.
Oh. Kesmiş zaten ikinci.
Bizim şeye bakın. <laughs> Sepet.
<laughs> Neyse, vatana millete bir hizmeti yaptık.
Aynen.
Şunun gözüne bak ya.
Neden balığın olmadığı şimdi anlaşıldı mı? Evet.
Aynen öyle. Ya nedir bu çektiğimiz ya?
Bulmaya çalışıyorum.
Aa, ooo.
Oha! Lan balon sandım arkadaşlar.
<laughs> Hayatım bu ne?
Şuraya bakın. <laughs>
Şuna bak. Oo.
Kıl kuyrukların babasını yakaladım arkadaşlar.
Yalnız yemiş yemiş de hani büyümüş, kimse tutmamış gibi bir hali var ya.
Şuraya bakın ya. Kocaman.
Gerçekten güzel. Senin iki yakaladığın kıl kuyruk da iyi boyutta.
Ben kıl kuyruk ustasıyım arkadaşlar.
<laughs> Harbiden ya, çok güzel. Hadi bakalım.
Gerçekten güzelmiş ya. Hadi bak.
Rastgele inşallah. Evet.
Büyük balık çekiyorsun gibi ya. <laughs> Devam devam.
Aa, herhalde ben balondan başka bir şey tutamayacağım bugün.
Niye balık tutuyorsun ama?
Ama balık da yani. Her şeye geçiyor. Kolum yanıyor.
Ben balon tuttum diye hiç üzülmüyorum farkındaysanız arkadaşlar.
Neden?
E, balık çekiyorum ya, ne güzel.
Kalamanın sesine bakın. <laughs> Oo, geldi.
Oh.
Oho.
Oh.
Süper.
Canımı çıkardı ya. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? <laughs> Görüyor musunuz şunun büyüklüğünü? Şu dişini gösterebilir miyim?
Şuraya bak, tekneye, tekneye dar geldi yine. Bir de çift olta geçmiş.
Şu dişe bakın ya. Bu var ya, bu diş ne yapar insanı? Hayal edin. Kesecek yine o. Çok güzel bir şey geliyor. <laughs> Ağır, balon gibi mi?
En azından ağır.
Ya artık ya lütfen balon olmasın artık ya.
Balon önemli değil. Bunu çekmesi çok güzel oluyor.
Ben gerçekten normal balık tutmak <laughs> istiyorum. Hadi bakalım. Bayağı bir kamışın ucu oynuyor. Belki ikilidir, belki yine senin şeydendir. Çünkü ikimiz farklı yem deniyoruz bu arada. İsa tavuk, ben karides takıyorum. Eğer şundan geliyorsa hayatım tekrar kıl kuyruktan kesinlikle tavuk, tabağa geçeceğim ben de. Aa, balon. Küçük balon.
Çok çok.
Şimdi artık acıktık. Şöyle evden termosumuza sıcak su doldurduk. Şöyle şunun içerisine biraz domates, peynir, zeytin koydum. Bir de gelirken simit almıştık. Onları yiyeceğiz. Saat çünkü on iki oldu. Artık açlığın son noktasındayız diyebiliriz yani.
Evet.
Üstümüzden de helikopter geçecek şimdi. Böyle bir ses var. Hava çok güzel ya. Çok güzel görünüyor arka taraf hayatım. Denizin ve gökyüzünün maviliği birbirinin içine geçmiş resmen. Hadi doldur bakalım kahveleri. Bu arada oltalarımızın ucunda tık yok.
Olsun. Şu an çok ölü bir saat zaten.
Evet. Öğleden sonra tekrar canlanırsa canlanır. E birazcık yakalayabilsek şöyle hani. Ya şimdi yakaladığımız seviye de iki kişilik değil. Yani en az bir üç dört tane daha eklesen iki kişilik olacak. Şu güzel an. En sevdiğim kokulardan birisi.
Bir önceki balık videomuzda şey vardı ya. E, Selimiye'de yılın ilk balık avı yazmıştık ya.
He.
Buna da Selimiye'de yılın son balık avı yazalım.
<laughs> Evet doğru. Yılın demeyelim de. E evet doğru, yılın.
Yılın <laughs>
Doğru. iki bin yirmi beş yılında Selimiye'de yaptığımız belki de son balık avı bu. Neden diye şu an düşünüyorsunuzdur, merak ediyorsunuzdur belki ama ne yapalım?
açıklayabilirsin artık. Bence.
Söyleyelim mi?
Bence söyle.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu videodan sonra biz e, Phuket'e gidiyoruz sevgili dostlarımız. Oradan başlayacağız ve Tayland'ın en ünlü, en güzel ve en popüler adalarını gezeceğiz. Aslında biz bu e, seriyi çekmek istemiyorduk. Tamamıyla kendimiz videodan bağımsız şekilde anı yaşamak ve tatil yapmak istiyorduk.
Tatil yapmak istiyorum.
Ama çevremizdeki e, yani kime bahsettiysek Tayland'a gideceğimizden herkes olur mu öyle şey, çekin lütfen, bizi izlemek istiyoruz diyorlar.
E, bizim açımızdan da görmek isterseniz e, siz de bu serilere davetlisiniz. Genelde merak edilen şeyleri çekmeye çalışacağız.
Evet. Biraz da günlük gibi yapacağız arkadaşlar.
Evet.
İleride hatıra kalsın diye. Çünkü e, biliyorsunuz e, çoluk çocuklu gezecek yerler değil.
Kesinlikle.
E, değil. Aslında gezebilirsiniz tabii ama çok zor geziyorsunuz.
Bir de uzak yani.
Biz evet iki aylık bir rota yaptık arkadaşlar. iki ay boyunca en az on video çıkarmayı düşünüyoruz. E, gerisi günlük gibi olacak. Umarım beğenirsiniz şimdiden. Teşekkür ederiz.
Merak ettiğiniz her şeyi Tayland videolarımızın altına yazarsınız. E, cevaplamaya çalışırız. Eğer çekebileceğimiz bir şeyse çekmeye çalışırız.
Canlı, belki de yani canlı yayın da yapabiliriz belki.
Öğrenmeye çalışırız. Bakalım orada süreç nasıl ilerleyecek, nasıl e, şey yapacağız.
Aynen.
Çünkü bizim de ilk yurt dışı e, seyahatimiz olacak. O yüzden çok heyecanlıyız. E, çok az sayılı günlerimiz kaldı.
Evet.
E, bakalım macera başlasın diyoruz.
Evet. Bir de Tayland arkadaşlar çok yanlış tanınan bir yer. Ee, hem de e, düşündüğünüz gibi bir yer olmadığını göstermeye çalışacağız. Umarız beğenirsiniz.
Evet. Hadi o zaman kahvaltımızı yapalım hayatım.
Hadi bakalım.
Acıktık. Hadi bakalım. Afiyet olsun bize. Teşekkür ederiz. Çok büyük. Lazım da o. <laughs>
<laughs> Kahvaltı yaparken hiçbir şey yoktu. Kahvaltı yapalım. İkimizi de vurdu. Ben ikini alamadım.
Ama çok küçük. Barbunumsu bir şey. Belki daha küçük.
Yüksek ama barbundur zaten.
Hmm.
Çünkü ağzı yırtıldı yüksek ihtimal benimkinde. Oo, geliyor. Barbun geliyor. Ben dedim ama barbun diye ya. Ağzı yır- Ağzı yırtıldı arkadaşlar.
Evet, balık geliyor, balık. <laughs>
Evet. Uyuyordum ben. <laughs>
Hmm. <laughs>
Ben balığımı bilmez miyim ya?
Ne demiştim diyorsun?
Çok güzel boy arkadaşlar ya.
Gerçekten güzel.
Bu barbunun hastasıyız ya.
Hadi bakalım devamı gelen olsun hayatım.
İyi de yutmuş. Şeytanın bacağını kırdın yine hayatım.
Ay inşallah ya. Artık dedim balondan bir şey terfi edelim yani. <laughs> Özledim normal balık çekmeyi. Demin çektiğim balık düştü görüyorsunuz.
Evet. Sonunda bipleyeceğiz.
Belki bu kıl kuyruk mercan gibi bir şey olabilir. Çok barbun gibi sanmıyorum.
Hmm.
Hadi bakalım. Heyecanlıyız.
Biz de.
Öylesin.
Oo, hemen al.
Uç. Ah!
Güzel bir barbun daha geldi arkadaşlar.
<laughs> Sonunda aldım. Hatta daha büyüğünü aldık.
<laughs> Gerçekten bunu alması çok zor.
<laughs>
Bana da geçti, alamadım.
Dikkat et. Evet, geziyor. Ee, çeldiremiyoruz. Şey yapıyor bazen gidiveriyor.
Hadi rastgele bakalım.
Hadi bakalım sağlığa.
Balon olma ihtimali yüksek arkadaşlar.
Ha.
Hmm. Abi belki barbun.
Görüyor mu? Ha, görünüyor.
Arkadaşlar barbun. Hemen diğer tarafa geçelim.
Umarım benimki de barbundur.
Hoba.
Oh çok güzel bu da.
Oo, evet.
Gerçekten güzelmiş arkadaşlar bakın. Kıl kuyruk artık siz ne diyorsanız ondan işte.
Güzelmiş boyu. <laughs> Tavuk yiyor bak bu.
<laughs> Evet.
İkisi de tavuk vardı, onu yemiş.
Evet arkadaşlar tavuk daha verimli geçiyor sanki. Tavuğa dönüyoruz.
Aynen.
Atar atmaz hemen geçti arkadaşlar bir tane daha.
Mer şu şeyden olabilir. Kıl kuyruk.
Daha bak, bakın benimki daha yeni gidiyor.
Hadi gitsin hemen.
Ya ben de şu aile grubuna şey yazmak istiyorum. Akşama yemek yapmayın.
<laughs> Çok balık yakaladık.
Çok balık yakaladık demek istiyorum.
Geçenlerde çünkü Yusuf abim Cansu'yla gittiğinde aile grubuna yazmıştı öyle. Biz de şimdi kayınvalidemlere yazalım da bari hani hep beraber yiyelim diyoruz.
Aynen.
Çünkü onlar bayağıdır yememiştir. En son geçen sene yediler belki.
Aynen şimdi herkes zeytinci arkadaşlar. Balık malık işi yok. Şu. O güzel.
Hmm, evet. Adam tavuk hasretiyle yanmış düşmüş ya.
Ve tavuğu da geri alıyoruz boğazından.
<laughs> Benden kaçan İsa'ya gitti gibi.
Evet.
<laughs> Hayatım. Hemen boş bırakmıyoruz. Atıyoruz aşağıya. Benimkini. Oh. Hadi bakalım. Aa evet. Barbunmuş. Hem de güzel.
Gayet güzel boy yine.
Çok güzel.
Şu boylar arkadaşlar harika oluyor. Dört tanesi çok güzel porsiyon yapıyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar atçıya döndük. Benimki gidiyor. Bakın şimdi attım. Hemen oradan hanım yakaladı.
Ama işte barbun olduğu için ooo
Çatal kuyruk mu acaba? Ama barbun da iyi basıyor bence arada ara, değil mi?
şey oluyor. Evet. E, yolun yarısında kopabiliyor maalesef.
Hmm, ağzı yırtılıveriyor barbunun. Deniz düzken. Oh çok güzelmiş.
Evet. Şöyle canlar. <laughs>
Gayet güzel. Arkadaşlar duyuyor musunuz sesi?
Oo, barbun gerçekten güzel ses yapıyor.
Şu an kamerayı da çeviremiyoruz arkadaşlar.
Evet, lütfen <laughs> şey yapmayın.
Siz balığa bakın.
Kusura bakmayın, en son saniyede çevireceğim inşallah. Hadi çık. Hı. Hadi bakalım.
At çeke devam.
<laughs> Hadi inşallah böyle böyle alalım, atalım, atalım, alalım, atalım, alalım. Oo, neden olduğu belliymiş benimkinin.
Evet, balonlar geldi.
<laughs> Görüyor musunuz dostlar? <laughs> Yakından.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Dişi görüyor musunuz?
Çok fena.
<laughs> Bayağı derin herhalde ya.
kırk metredeyiz. O güzel.
Barbun. Barbuncu. <laughs> Aa bak yakaladım işte, sana yiyeceksin bugün barbun.
<laughs> Hadi bakalım.
Heyecandan çekemedik ya. Ben yere değmedi benimki bu arada.
Geç çekemedi. İkisi aynı anda geçti arkadaşlar. Hop hemen. Hop oraya geçiyoruz. Burada var.
Benimki yere değmemişti bu arada. <laughs> Kalın mı şeyi kapatamadım makineyi.
Bayağı iyi balık tuttuk. Fena değil, tutuyoruz yani.
Ya şu an burada iyi gidiyor.
Evet. Rastgele bir yere geldik arkadaşlar. Daha önce gelmediğimiz bir yerde. Gayet güzel.
Oo.
Bayağı iyi.
Oo.
Şimdi bana geçecek yüksek ihtimal. <laughs> Şuna bakın.
Şuna bak. <laughs> Altındakini görüyor musun?
Aa, altta da var.
Altındakini görmedin sen.
Yo, görmedim. Çift arkadaşlar.
Aa, aynen.
Bir barbun, bir de şu çatal kuyruk.
<laughs> Bu çok güzelmiş boyu.
Evet, ikisi de güzel.
<laughs> Harbiden ya.
İyi hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar artık acaba beklesem mi ikincisi için falan diye düşünmeye başladım.
Güzel bir barbun daha geldi.
<laughs> İsa balon çekerken ben de atmıştım ya. Ben de korktum balon diye ama değilmiş Allah'tan.
Yo, varmış bir tane kesmiş.
Yok yok, o önceden kesik.
<laughs> Ha, kesmiş.
Önceden.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi en azından hanım çalıştı.
Barbunmuş. <laughs> Sürekli açıyoruz kapatıyoruz balık var diyoruz. Ee, ama yine bir barbun geliyor inşallah. İsa da bana yem kesiyor. Biliyorsunuz bu işler tek olmuyor. Biri yemeği ayarlayacak, balığı çıkartacak, edecek falan derken iki kişilik iş. Bir de balığın olduğu yerde insan he-, şey yapamıyor. O yem takmak etmek zaman kaybı gibi geliyor.
Hı hı.
O yüzden böyle bölüşüyoruz şimdi işi. Hani sen tuttun da İsa tutamadı demeyin diye diyorum. Evet, barbun geldi hayatım bir tane daha.
Belki de bir balık geliyor şu an.
Belki, belki de yok. <laughs>
Evet.
Oo, barbun, barbun.
Arkadaşlar kopan oltalardan şöyle bir kombin yaptım, çalışıyor.
<laughs>
Oo, güzel dolgun bir balon geldi arkadaşlar. Dolgun.
Aynen öyle. Etine dolgun. Evet, balondan sonraki ilk balığımız olacak diye ümit ediyoruz. Yine küçük balon falan değilse.
Benim de olta bu hale gelmiş yine.
<laughs> Bayağı kötü durumda.
Hı, nasıl ama? Şaka gibi ya.
Ya işte böyle şey, şartlar altında yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Evet.
Oo, barbun.
Balonu, balonu tutar tutmaz hemen balık geliyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Nasıl korkutuyorsa aşağıda bunları.
Evet.
Muhtemelen dalıyor bunlara.
Hı hı. Kovalıyor ya.
Aynen. Hmm.
Balıklarım taze mi?
<laughs> Barbunmuş.
<laughs> Barbun.
<laughs> Ocak başında yapacaksın aslında.
Hı.
Şengül annemlerin börek evinde.
Bizim bir börek evi var arkadaşlar. İnşallah Tayland dönüşünde orada ne börekler yapacağız.
Körmen böreği. Yöresel yöresel şeyler diyorsunuz ya sürekli.
Evet.
Evet, hemen ikinci balığımız geliyor. Tabii size çekmeyi unuttuğumuz için e, ikinci ama normalde bir sürü balığımız var tabii. Geldi. <laughs> Barbun.
Bir barbun daha.
Barbunun e, ocağındayız bugün.
Evet. Arkadaşlar ara ara görüyorsunuz. Ee, Instagram için de bir içerik üretmeye çalışıyoruz. Ee, Instagram'da ürettiğimiz içerikler e, buraya göre bir hafta önceden görebiliyorsunuz. Hala takip etmeyen varsa bizim Rota Marmaris İkili Patika Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz.
Özellikle Tayland için.
Evet, özellikle Tayland için takip edin çünkü anlık çok fazla şey paylaşmayı düşünüyoruz.
Oradan anlık paylaşacağız.
Günlük otuz kırk tane belki hikaye atacağız.
Aynen öyle.
Bir renk şöleni olur diye düşünüyorum. Şimdiden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Süper.
Ha, buraya yazdık.
<laughs>
Çok fazla kurşun harcadık ya.
Aynen.
Yani ordu bu kadar kurşun harcamıyor arkadaşlar.
Kurşunumdan korktuğum için yemesin diye hızlı hızlı çektik geldi işte.
Benim de şöyle bir oltam kaldı arkadaşlar. <laughs> Gerisini yedi. Oo.
Güzel bir barbunmuş.
Güzel bir barbun geldi evet.
Aynen. Balonu temizliyoruz böyle ki diğerleri gelsin.
Kovada olmaya başladı. Videoyu üçledik.
<laughs> Bakın kayınvalidemi aldık geldik anneme.
Annemin işi bitmiş. Şuraya arabayla geldi, oradan gittik aldık geldik.
Hadi bakalım güzel bir şey gelsin.
Vuruyor ama alamadım.
Oo.
Ohoho.
<laughs> Nerede büyüdün be?
Nerede büyüdün?
<laughs> Harbiden.
Nerede?
<laughs>
Güzel.
E ben algılayamadım.
Çok güzel. Onu çekmedik değil mi lopayı?
Ha arkadaşlar demin lopada tuttuk bakın.
Tam çapayı çektik işte Şengül annemi almaya giderken o arada yakaladım.
Gidiyordu. Evet.
Onu da balon sanmıştım hatta.
Şuna bak ya, bu gayet iyi ya.
Çok güzel.
Vaziyet şimdilik böyle.
Değil mi ben öyle dedim.
İşte onlar devam ediyor. Ben de temizliğe gideceğim.
Hadi bakalım. Evet, bir tane daha barbun ve boyu çok güzel. Ay. <laughs> Gerçekten öyle.
Anası babası.
Çok güzel bir boyda. Hadi bakalım. Akşam suyu bu. Evet arkadaşlar, kayınvalideciğim bir tane <laughs> bir şey yakaladı.
Bakıyoruz. Tuttuk inşallah.
Bakalım gelecek inşallah.
Var gibi bir şey.
Hadi bakalım.
Bazen durdurduğuna göre var.
<laughs> Onlar da zeytinle uğraşıyor. O yüzden vakit olmuyor.
Yağ almak isteyen varsa.
<laughs> Aynen öyle. Taze yağlar çıktı, haberiniz olsun.
Barbun.
Oo, güzel barbun.
Çok şükür. Ay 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 ay.
<laughs> Evet. Gerçekten güzel bir boy barbunumuz daha oldu.
Evet. Kıpır kıpır vurdu vurdu.
Oo. Hadi bakalım rastgele. Mercan. Allah.
Daha önce var dedi ki.
Evet, havada geldi vallahi. Oo.
Öylesinemiş. Geri bak birini yedirmiş annesi.
Evet.
Hmm, barbun.
Çok büyük bir balık geldi.
Büyük, çok büyükmüş.
<laughs> Diyordu ya zaten ufak ufak türtüyor diye.
Evet. Aa, düştü zaten.
Ha, işte canı, canı orasında ya.
Zaten bu barbunun çok zor şey ya.
Şöyle yavaştan akşam ediyoruz bakın. Şimdi karşımıza geçti. Deniz ışıl ışıl görünüyor. Oradan biri de şarkı çala çala gidiyor. Evet. <laughs> İsa'nın en sevdiği şeye geldik.
Bel Bela saatlerindeyiz arkadaşlar.
<laughs> En sevdiği aşama. Sürekli, evet, sürekli söylendiği <laughs> çapa çekme aşamasına geldik.
Bela saati.
Atmayacaksın. Gidebildiği yere gidecek.
Değil mi? Kendi kendine.
<laughs>
<laughs> Evet, gün batımında balık keyfi böyle olur.
Ha, iki tane bak leyhanlara bak.
Baksana ne güzel görünüyor.
Biri neyi?
Ha, biri malaş, biri balon.
Biri balon.
<laughs> Vazgeçilmez ikilimiz değil mi?
Balon yanında eşantiyon geliyor her bir balığı.
<laughs> Aa,
Sana vermeyeceğim. Yemi geri takacağım.
hadi bakalım.
<laughs>
Bayağı da yakaladık zaten. Şöyle gösterelim. Yeterli olacak değil mi?
Tabii iki kilo kadar yakaladık herhalde.
Aynen öyle.
Ana yuttu.
Buna da şükür. Ne oldu? Şeyi mi yuttu?
Yuttu.
Kesti.
Hmm.
Evet. Yine bir balon her türlü zarar veriyor. Küçük balon olduğuna bakmamak lazım. Her türlü ısırıyor, koparıyor, yutuyor.
Karıştı.
Ay gökyüzü de çok güzel. Vallahi harika görünüyor. Yavaştan artık evimize doğru gidiyoruz. Ee, güneş batmaya başladı. Biz de artık pes ettik. Çünkü sürekli balon balığı gelmeye başladı. O yüzden artık diyoruz gidelim. Tadı kaçtı. <laughs> Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Artık bu yılın son balık avıydı. Yine söylediğimiz gibi biz yakında gidiyoruz. <laughs> İki ay boyunca buralarda olmayacağız. Memleketimiz Selimiye, Söğüt, Marmaris size emanet. Gelirseniz bu taraflara bizden selam söyleyin tanıdıklara.
Selam söyleyin.
<laughs> O zaman kendinize çok iyi bakın.
Hoş kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın.